Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yağmur Yet üç yüz bir anda durmuş, hareket ederken, tarla koşarken bir anda dursana. Bir anda durmuş. Şimdi arıza tespiti yapacağız. Bakalım arızası ne çıkacak. Bunun vites geçiriyor, hareket etmiyor. Vites kolu da viteslerin geçtiğini gösteriyor. Ama bir de debriyajı salıp denedim debriyajı. Debriyaja basmadığım halde vites geçiriyorum. Herhangi bir ses ve hareket etmiyor. Bu da muhtemelen debriyaj arızası. Şimdi debriyajını söküp bakacağız. Belki balata kovanı içindeki krank miline saplanan yeri boşta dönüyordu. Onu göreceğiz. Bakalım ne çıkacak. Burada herhangi bir gevşeklik çıkmadı. Buradaki mili çevirdiğiniz zaman da hareket ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi de balataya bakacağız. Hayır, balata değilmiş balata. Bunun sorun buradaki mili sıkışması olmuş. Bu mili sıkışmış. Bakın hiç hareket etmiyor. Arıza buymuş. Bu mili serbestçe oynaması gerekiyor. Ama oynamıyor. Şuradaki sekmanları çıkararak oynatacağız. Rahatça hareket ettikten sonra takacağız. Ve işlem tamamlanmış olacak.
Ne ileri geri oynatacağım. Bir faydası olursa tamamlarız, olmazsa buradan delik dele, deldiğim yerim oldu. İki delik ve kolayca yağlanabiliyor. İşte mil hiç oynamıyor. Bayağı da sertmiş, arıza da buymuş. Yağmur altında kalırsa bu şekil sıkıntılar oluyor. Arada bu kısımlarına yağ doldurursanız böyle sıkıntı olmaz. Parçayı boru takarak da oynatmaya çalıştık. Maalesef ki pek oynama yok. Gevşeme yok. Bu sebeple buradan buradan delip pas sökücü koyacağız. İçi temizlenince geri takacağız. Belki ısıtmayla olur ama elimizde ısıtma yok. Bu yüzden delerek yapacağım. Bu ilk yaptığım değil, daha önce de çok kez yaptım. Gayet başarılı oluyor. Biraz da, biraz da metal mili deliyorum. İçinde yağ kalır. Sağı sola dağıtır. Güzel olur. Şimdi bunu oynattıkça buradaki pas sökücü etrafına dağılacak. Bir süre sonra gevşeyecek. Bakın hiç oynamıyor. Bu zamana kadar karşılaştığım bu beşinci arızadır. Yani on beş yılda beşinci arıza.
Şimdi gördüğünüz gibi çok serbest oldu. Kolaylıkla oynuyor bakın. Hemen oynuyor.
Onu çekip internete atıyorlar.
Aynen böyle olması lazım.
Abi çekip.
Arada buralarına yağ koyacak sahibi.
Bundan para kazanıyorum.
Böylece daha sıkışmayacaktır. Bakın pasta akmış aşağıya doğru.
Eniyor bende bir tane vardı. Bulabilirsem veririm ben sana. Tamam mı?
Lazım oluyor ya.
Ve böylece Yağmur Yet üç yüzün debriyaj arızasını giderdik. Bakın bunları kaputu sökmeden çalıştırıyorlar. Görüyorsunuz ne oluyor, gördünüz mü? Kaputu sökmeden çalıştırınca buraları kırılıyor. Ben de genelde gördüklerimi uyarırım ama uymayanlar da bu hale geldiğini bizzat görüyor. Kaputun buradan vidalarını sökünüz. Kısa vida takınız, tamam. Uzun taktığınız zaman volant kelebeklerine vuruyor. Bunu bu şekilde yapabilmek için şuradan buradan delik deliyorsunuz. Vida takıyorsunuz. Böylece arıza giderilmiş oluyor. <clears throat> Bundan sonraki videolarda, bundan sonraki arızalarda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.